Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Bugün yanımda Emin Kılıç var. Benim kuzenim. Ve bugün yemek challenge yapacağız. Yanımızda iki tane burger var. İki tane suyumuz var. Onun ismi Uludağ. Ve patates kızartmamız var. Bunu ilk bitiren kazanır. Kaybeden de cezası olarak 3 bardak su arkaya ekleriz. Ve birazdan başlayacağız ve siz de izleyeceksiniz. İyi seyirler. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Aa, açmak zorundayım.
Tamam. Açtım.
Tamam. Süreyi başlatıyorum. 3, 2, 1. Hı. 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 Bakın kayıyor. Hmm. Allah. Bana lan.
Çok zor.
Hı hı.
İki sana aldım. Bir tane de sana alıyorum.
Hı.
Ben benimkini yedim.
Sen yemeyecek. Ağzım bulaşık çene.
Lokma abi.
Şükrə değil. Anahtarı lazım. Deyir ki, milyon arabasını götürdüler. Yapsa.
O da yapıyor.
En akıllısı bu. Mızrağı ikisini hep bırakıyor.
Ne yapıyor? Oğlum bunlar ne yapıyor?
Hı.
Ne yapıyor? Barış ne yapıyor? Bak rahatça yemek varken bu eziyeti niye yapıyorsunuz kendinize ya?
Hı.
Bir tane alıyorum senden. Şunu alayım, tamam. O bir tane burger de Lokman'ın.
Sarı
Ha. Aldım.
Tavuk da benim. Tavuk kimin?
Tavuğu da aldım mı? Senden bunu yiyorsunuz diye.
Ye sen de ye. Sen de ye.
Bakarız. O burger ne
Soğuk da benim.
Hı.
olacak?
Kim?
O burgeri de o zaman bir yerden kesip hemen keseriz.
He, kesin böyle. Ama şşş.
Şey yapıyorlar. Video çekiyorlar.
Kimle?
Yarışıyorlar şu anda. Ama ağızda da bitecek ha.
Hı. Hı.
Bu da baka kaldı burada. Ne yapıyor bunlar?
Ah.
Ne yapıyorlar? Sudan bitecek.
Hı hı.
Der lass dir doch Zeit, er hat noch Pommes.
O karnım şişti.
Ben bu Pommes'den alayım oğlum bir tane daha.
Oh.
Babaannesi nerede tavuğuna?
Şimdi bu kapattıysa buraya getirmek yemeği ye, babam da yiyecek.
Ha. Bitti mi?
Daha bitmedi.
Nasıl daha bitmedi?
Bitmedi. Ceza da var.
Şimdi mi içeceksin sen o 3 bardağı?
Tamam, 3 bardağı getiriyorum Emin'cim.
Tamam. Buraya basalım.
Evet Emin'cim, 3 bardağın geldi.
Gelmesin.
<laughs> Gelmesin değil mi? Gelmesin. Aha. Al bakalım şunu güzelce iç. Ki güçlü olasın değil mi? Protein alasın.
Barış, devam et sana.
Gelmez.
Götürsen tabakları falan kaldır bakayım.
Tamam.
Gel sen buraya.
Aa, bu doluymuş. Sen iç bunu.
Bak <laughs> yanıma oturdu. Bak yeni Barış geldi. Barış.
Tamam bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Tamam, ben içiyorum.
Tamam, hadi bakalım. Başarabilecek misin? Görelim. Hadi.
Tamam, Bismillahirrahmanirrahim.
Wenn du nicht mehr kannst, dann hör auf, ne? Tamam. Amaç o da oğlum, kussun mu? Bir bardak deseydiniz, üç bardak tabii ki.
Kendisi söyledi. Kendisi entscheid etti. Şimdi cezası onun. <laughs> Ben de zaten hiç kimse yarışamaz. Bir tek Metson yarışı o olur. <laughs> Arkadaşlar bizim kameramanımız yok. O yüzden rahat olun. Burada devam videoların gelmesi istiyorsanız like atın. Evet, Emin'in cezası bitti. Ne oluyor şimdi? Şu an 11.03'te kapatıyoruz şimdi arkadaşlar. Şu an 11.07 dakika ve sayısı oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu da benim kardeşim Hadi, size bahsetmiştim ikinci videoda. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.